Merhaba arkadaşlar, en son dizi haber kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Kalp Yarası dizisi için final kararından vazgeçecek mi? ATV'nin sevilen dizilerinden olan Kalp Yarası yaz döneminde başladı. Bugünlere kadar iyi geldi. Hikayesi de izleyicilerin kendisine bağlayan dizinin çekimleri Antalya'da devam ediyor. Kalp Yarası 29. bölümü geride kaldı. Son bölümde özellikle tüm kişi kategorilerinde bir miktar yükseliş yaşandı. Bu yükseliş sonrası dizi tüm programlar için günün 10. sırasını tamamladı. Kalp Yarası'nın 32. bölümde final yapması yönünde alınan kararın değişmesi için daha iyi reytinglere ihtiyacı var. Kalp Yarası bir miktar yükseliş ile umutlanmış olabilir ama ATV dizilerinden biraz daha uzatma ihtimali dahil olmak üzere karar değişikliği yapması için önümüzdeki iki bölümde iyi bir reyting çıkışı görmek isteyecektir. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.